Levorax yayında yok ediyor.
Adam indi, adam indi, adam indi, adam indi.
Nerede?
Öldürdüm.
Ha burada burada. Ya P doksanı var. Bana mı gelir amına koyayım ya. Hiç de sesini duymadım.
Woohoo.
Ananı.
Siktir git göt. Araba geliyor.
Araba geliyor, çabuk al. P doksan ya. Vurdun vurdun. Ananı.
Ben yatarım burada. Bak fake.
At.
Mole atıyor piç.
Mermim kalmadı. Ne koyayım, bu nasıl bir silah ya?
<laughs>